Cebirsel ifadelerde işlemler, çıkarma işlemi yapacağız. Bunun için önce açıklama 2'yi okuyacağım. Bir parantezin önünde eksi işareti varsa parantez içindeki terimlerin işaretlerinin tersi alınarak parantez dışına çıkarılır. Birinci örnekte uygulamaya çalışalım bunu. Birinci örneğimiz cebirsel ifadeleri üzerinde tanımlanan çıkarma işleminin sonucu hangisidir? Şimdi önce parantezi kaldırmadan 5 ile ve 4 ile çarpacağım. 5 ile çarparsam önce kalemimizi alalım. Parantezimi açtım. Eksi 20x artı 5. Eksi 4 ile çarpıyorum 12x. Eksi 24. Şimdi parantezi kaldıracağım. Şimdi parantezin önünde işaret yoksa artı demektir. Parantez içindeki terimlerin işaretleri değişmez. Eksi 20x artı 5. 12x'in önünde işareti yazılmamış. İşaretini değiştireceğim. Eksi 12x. Eksi 24 işaretini değiştireceğim. Artı 24 olacak. Eksi 20x'ten eksi 12x'i toplarsam eksi 32x artı 5 daha artı 24'ü toplarsam artı 29 olur. Eksi 32x artı 29. Yedinci soruyu da aynı şekilde yapacağım. Parantezi açtım. 4x eksi 24 çarpıyorum. Eksi 2 ile çarpıyorum. 8x eksi 6. Parantezi kaldıracağım. 4x eksi 24. 8x'in önünde işaret yok. Artıdır. Öyleyse ne yapacağım? Bunu değiştireceğim. Eksi 8x. Eksi 6'yı da değiştireceğim. Artı 6 yapacağım. Çünkü parantezin önünde eğer eksi işareti varsa parantez içindeki terimlerin işaretleri değişir. Şimdi 4x eksi 8x ters işaret bu. Eksi 8 borç artı 4 de alacak olarak düşünülürse eksi 4x kalır burada. Eksi 24 artı 6 yine alacak ve borç olarak düşünürsek 24'ten 6'yı çıkarırsam eksi 18. Eksi 4x eksi 18. İkinci sorumuz. Önce katsayılarını çarpıyorum. Parantez içinde 4x artı 4 eksi eksi 15x 3 ile 5'i çarptım. Eksi 9. 4x artı 4'ü yazıyorum. Eksi 15x'in tersi yani işaretinin tersi artı 15x. Eksinin tersi artı 9. Şimdi parantez önünde eksi olduğu için parantez içindeki terimlerin işaretlerini değiştirir. Şöyle diyelim, eksi ile eksiyi çarptım artı, eksi ile eksiyi çarptım artı. Böyle de düşünülebilir.
4x ile 15x'i topladım. 19x. 9 ile 4'ü topladım. Artı 13. 19x artı 13. 8. soru 4 kere 7 28. Eksi 4. 4 kere 1 eksi 4. Eksi 5 ile çarpıyorum. Eksi 3'ü eksi 15x. 5 ile 5'i çarpıyorum. Artı 25. 28x eksi 4 eksi 15 artı 15x olarak artı 25 eksi 25 olarak tersini alıyorum. 28 15x daha ne yapar? 33x eksi 25 eksi 24 daha eksi 29 eksi 33x, hatta bir daha toplayayım onu, bu 43 olacak orası. Silgimizi alalım. 5, 8'de 13 elde var 1, 2, 4, 43x eksi 29. Üçüncü sorumuz eksi 5x eksi 15 eksi 4x eksi 8 eksi 5x eksi 15. Parantez önünde eksi var. Parantez içindeki terimlerin işaretleri değişir. 4x'in işareti artı eksi 4x. 8'in işareti eksi artı 8 olur. Eksi 5x eksi 4x eksi 9x eksi 15 artı 8 eksi 7. Eksi 9x eksi 7. Dokuzuncu soru. 6 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 18x. 6 ile 3'ü çarparsam artı 18. Eksi 8 ile eksi x'i çarparsam eksi 8x. 8 ile 2'yi çarparsam 16. Eksi 18x artı 18. Parantezin önünde eksi var. Parantez içindeki terimlerin işaretleri değişir. Eksi 8x artı 8x olur. Artı 16 eksi 16 olur. Eksi 18x artı 8x. Eksi 10x artı 18 eksi 16 eksi 2 olur. Eksi 10x eksi 2. Dördüncü sorumuz. 4 ile 5x'i çarpıyorum. 20x. 4 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 4. Eksi 5 ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi 5x. 5 ile eksi 8'i çarpıyorum. Eksi 40. İşaretlerini parantez dışına alıyorum. Eksi olduğu için parantez içindeki terimlerin işaretleri değişir. Artı 5x artı 40 olur burası. 20x de 5x daha 25x Eksi 4 artı 40. Ters işaret burada. Borç alacak gibi düşünürsek artı 36 olur. 25x artı 36. 10. sorumuz 7 ile 2x'i çarptım 14x. 7 ile 1'i çarptım artı 7. Eksi 8 ile x'i çarptım 8x. 8 ile eksi 3'ü çarptım eksi 24. 14x artı 7. 8x'in işareti yazılmamış artıdır. Eksi olarak geçer 8x eksi 8x. Eksi 24 artı 24 olur. İşaretlerini değiştiriyorum. 14x'ten 8x çıkarsa 6x. 24 7 daha artı 31. 6x artı 31. Beşinci sorumuz. 6 ile 2x'i 6 ile 5'i çarpıyorum. 12x artı 30 eksi 7 ile eksi 2x'i çarparsam eksi 14x. 7 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 28. 12x artı 30. Parantez önünde eksi var. Parantez içindeki terimlerin işaretleri değiştir. Eksi 14x artı 14x olur. Eksi 28 artı 28 olur. 12x 14x daha 26x. Artı 30 artı 28 artı 58 olur. 26x artı 58. 11. 9 ile eksi 2x'i ve eksi 5'i çarpıyorum. Parantez içerisinde eksi 18x, eksi 45, eksi 7 ile 2'yi çarptım 14x, 7 ile 6'yı çarptım 42. Eksi 18x, eksi 45, parantez önünde eksi var. 14x'in işareti artı, eksi olur. 14x artı 42'nin işareti artı, eksi 42 olur. Şimdi eksi 18x ile eksi 14x'i toplarsam ne yapar? 8, 4, 12 elde var 1. Eksi 32x eksi 45 eksi 42 eksi 87 yapar. Altıncı soruya bakıyorum. 5 ile eksi x ile eksi 1'i çarpacağım. Parantez içinde eksi 5x eksi 5 eksi 2 ile eksi 3x'i çarpıyorum. Eksi 6x 2 ile artı 2'yi çarpıyorum. Artı 4. Parantezi kaldırıyorum. Eksi 5x eksi 5 eksi işareti var. Eksi, parantez içindeki terimlerin işaretlerini değiştirip yazacağım. Artı 6x eksi 4. Eksi 5x artı 6x ters işaret. Borç alacak gibi düşünürsem 1x Eksi 5, eksi 4, eksi 9. Yani x eksi 9 olur. X eksi 9 işaretliyorum. 12. soru. 6, 3, 18 x eksi 18 eksi 5 ile eksi 3x'i çarptım. Eksi 15x. 5 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 10. 18x eksi 18, parantezin önünde eksi var. Parantez içindeki terimlerin işaretleri değişir. Eksi 15x'in işareti artı 15x, eksi 10'un işareti artı 10 olur. 18x ile 15x'i toplarsam 33x, 5, 8, 13 elde var. 1, 2, 3, evet. Eksi 18'de artı 10'u toplarsam eksi 8 olur. 33x eksi 8. Sevgili öğrenciler, cebirsel ifadelerde çıkarma ile ilgili örnekleri çözdüm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.